Ben de bir konağa gideyim. on beş dakika kaçtım ya maazallah hayat durmuş falan olabilir.
Sağ ol.
Sen uzanacaksan ben çıkayım, giyin istersen.
Yok ben yalnız kalalım diye öyle dedim. Yatmam daha. Hastanede yarım kaldı konuşmamız. Anlat bana. Neden bunu yapıyoruz? Neden karımmışsın gibi yalan söylemek zorunda kaldın Asiye? Derdin ne? Bak, artık sadece beni değil, ailemi de ilgilendiriyor bu. Annem seni gelini, çocuklarını torunu olarak biliyor. Ya buna devam edebilmem için bir sebep söyle bana.
Nergis için.
Nergis için mi?
Yenge. Telefon sana.
Alo Meral.
Asiye, bacım nasılsın, iyi misin? Yolunda mı her şey?
İyiyim, iyiyim. Şey, sana söylediğim şeyi halledebildin mi?
Olmadı o iş bacım. Patron vermedi parayı. Zaten dedi durumlar kötü. Maaşını verip vermeyeceğim kesin değil. Avans mı istiyorsun dedi. Bir de kovaladı beni.
Peki başka birinden borç bulabilir misin?
Ya kimse gelmiyor ki aklıma. Sen de biliyorsun durumları. Herkes kendine kadar para kazanıyor.
Haklısın. Tamam, sağ ol. Ararım ben seni yine. Görüşürüz. Sağ ol Alican.
Rica ederim yenge.
Parayı gönderecek arkadaşın parayı bulamadı sanırım. Ne olur anlatır mısın? Lütfen. Asiye, bana güvenmek zorundasın. Yoksa bu yalanı devam ettiremeyiz.
Kızım bir adamı öldürdü.
Ne?
Nergis'in taciz etmiş o pislik. O da kendini korumak için bıçaklamış. Eve geldiğimde gördüm ben. Amasya'dan kaçtık hemen. Niyetim Edirne'ye teyzemin yanına gitmekti. Çocukları ona emanet edip polise ben yaptım diyecektim. Ama olmadı. Yani daha doğrusu teyzemin artık Almanya'da yaşayacağını öğrendim. Kimim kimsem yok benim. Böyle ortada kalınca ne yapacağımı bilemedim. Seninle karşılaştığımızda polis oraya gelmişti. Kaçtığımız arabayı bulmuşlar. Üzerimizde üç beş kuruş da çaldırınca senin arabaya binmeye mecbur kaldık. Benim kızım iyi bir çocuktur Mahir. Karıncayı bile incitmez. Mecbur kalmasa.
Niçin ağlıyorsun ki? Doğru olanı yapmış çocuk. Orada olsam ben de öldürürdüm o şerefsizi. Ki arkadaşın parayı gönderebilseydi nereye gidecektiniz? Polis bulurdu sizi.
Bilmiyorum, saklanırdık. Sığınırdık bir yere, bilmiyorum.
Asiye nereye kadar saklanacaksınız? Paranız biter. Çalışman lazım. Bu şekilde nasıl çalışacaksın? Hiç bunları düşündün mü?
Düşündüm, düşünmez olur muyum? Ama başka çaremiz yok. Gitmek zorundayız. Burada kalamayız biz.
Kalın burada. Gidecek yerin yokken iki çocukla kendini böyle bir tehlikeye atmana izin vermem. Konaktan çıktığınız anda yakalanırsınız. Bırak şimdi. Başladığımız yalana devam ettirelim. Benim açımdan bir sorun yok. Hatta zavallı, yapayalnız bir adam olmadığımı düşünsünler. Mahir bir aile kurmayı başardı sansınlar. İşime gelir.
İyi de nereye kadar sürdürebiliriz ki bu yalanı?
Onu ben de bilmiyorum. Bir çaresini buluruz. Bir kere girdiniz hayatıma. Kestirip atamam. Sizi bu şekilde göndermem. Anlaştıysak ben biraz dinleneyim. İnan her dakikasıyla çok zor bir gündü.